Yeni dönemde sokağa çıkma ve seyahat kısıtlamaları uygulanmayacak. Fakat temizlik, maske ve mesafe kurallarına uyulmaya devam edilecek. Yeni dönemde hafta içi ve hafta sonu ayrımı olmaksızın sokağa çıkma ile şehirler arası seyahat kısıtlamaları sona erdi. Temizlik, maske ve mesafe kuralları dikkate alınarak faaliyetlerine ara verilmiş durumda olan tüm iş yerleri yeniden açıldı. Yeme içme yerlerinin açık veya kapalı alanlarında aynı masada aynı anda bulunabilecek kişi sayısına dair kısıtlamalar artık uygulanmayacak. Kahvehane, kıraathane gibi kağıt, taş oyunlarının oynandığı iş yerlerinde söz konusu oyunların oynatılmasına dair mevcut kısıtlamalar da kalktı. Konaklama tesislerinde saat 22'de, diğer yerlerde ise saat 21'de sona eren müzik yayınları bu konuda yeni bir karar alınıncaya kadar saat 24'e kadar yapılabilecek. Salgının yayılımı açısından çok ciddi risk oluşturması nedeniyle faaliyet konusu nargile salonu veya kafesi olan iş yerlerinin faaliyetlerine yeni bir karar alınıncaya kadar ara verilmeye devam edilecek ve konaklama tesisleri de dahil olmak üzere hiçbir iş yerinde nargile servisi yapılmayacak. Temizlik, maske ve mesafe kurallarına uyulmak kaydıyla STK'lar, sendikalar, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, kooperatif ve birliklerin genel kurul dahil geniş katılımlı tüm etkinlikleriyle her türlü toplantı, gösteri ve yürüyüşleri için halen geçerli olan kişi başına asgari açık alanda 4 metrekare, kapalı alanlarda 6 metrekare yer ayrılması kararı uygulanacak. Nikah ve düğün merasimlerinde yiyecek ve içecek ikramı yapılabilecek. Canlı müzik icrası da dahil olmak üzere müzik yayını saat 24'e kadar gerçekleştirilecek. Köy düğünlerine izin verilecek. Sokak düğünlerine izin verilip verilmeyeceği il ilçe hıfzıssıhha kurullarında kararlaştırılacak. Konser, festival, gençlik kampı gibi etkinliklere kişi başına asgari açık alanlarda 4 metrekare, kapalı alanlarda 6 metrekare yer bırakılmak ve salgın yönetimi ve çalışma rehberinde belirtilen kurallar ve esaslar ile temizlik, maske ve mesafe prensiplerine uyulmak kaydıyla izin verilecek. Şehir içi ve şehirler arası tüm toplu taşıma araçlarındaki yolcu koltuk kapasitesi sınırlandırılmasına son verildi. 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ile 18 yaş altı gençlerin şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanmalarına dair kısıtlamalar kaldırıldı. Konaklama tesislerinin açık veya kapalı alanlarında düzenlenecek olan eğlence ve etkinliklerde fiziki mesafe kuralının yanı sıra faaliyet konusuna göre salgın yönetimi ve çalışma rehberinde yer alan diğer usul ve esaslara uyulması sağlanacak. İşletmecileri tarafından konaklama tesisleri içerisindeki alanlarda yoğunlaşmanın önüne geçilebilmesi ve fiziki mesafe kurallarının uygulanabilmesi için her türlü tedbir alınacak.